Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta neler yapacağız biliyor musunuz?
Bence bilmiyorlar.
Bence de bilmiyorlar, onlara söyleyelim mi Ertuğrul?
Evet.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta kart açma challenge yapacağız ve bu kartları oyunumuzla beraber birleştirip zorlu görevler vereceğiz kendimize.
Bence bu çok çılgın olacak.
Bence de çılgın olacak. Kartlardan ne çıkacağını bilmiyoruz ve zibilyon tane kartımız var.
Hadi artık video başlasın.
Videomuz başladı arkadaşlar. Bugün ben melek seçilmişim. Sen ne seçildin Ertuğrul?
Ben hala şeytanım.
Ertuğrul hala şeytan seçilmiş. Bakalım bu bizim challenge'ımıza nasıl bir etki edecek? Challenge'ımız ne arkadaşlar? Evet, gördüğünüz gibi burada çok fazla sayıda açılmamış kartımız var.
Arkadaşlar bir paket kart boyutu şu kadar filan.
Evet, bunun için hemen açıyorum sizlerle beraber. Şöyle kameraya çevireyim. Şuradan şöyle açıyoruz galiba. Becer, becerdik.
<laughs>
Bakın bunun için de şöyle dökmeden göstermek istiyorum. Çok fazla sayıda kart paketi var.
Bu kartların içindekiler bizim kaderimizi belirleyecek.
Evet arkadaşlar, o zaman Ertuğrul hızlı bir şekilde açmaya başlayalım mı?
Başlayalım.
Şurada ilk paketimizi alıyoruz. Üzerinde Kenji'nin falan fotoğrafı var. Allah Allah. Arkada da Hank'ın fotoğrafı var arkadaşlar. Challenge'ımızı söyleyeyim mi?
Söyle.
Kartın içinden hangi karakter çıkarsa onunla oynuyoruz.
<laughs> Çok güzel.
O zaman Ertuğrul ben ilk paketimizi açıyorum izninle. Şöyle içinden bir sürü kart çıkıyor. Tamam, o zaman buradan bir seçim yapabiliriz bence ve kartlarımızın ilkini çıkarıyorum şöyle. İkili ikili çıkıyor arkadaşlar. Şu anda siz görüyorsunuz, biz de görelim bakalım ne çıkmış. Aa, B ve Belle çıktı. Yani ben B ile oynayacağım çünkü bende Belle yok.
Bende de yok o.
Bir tane de sen çekiyorsun o zaman içeriden kartı. Çek ve kameraya göster. Ben B ile oynayacağım. Bakalım Ertuğrul neyle oynaması gerekecek.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, Ertuğrul şu anda paketini açıyor. Yukarıda aç Ertuğrul, yukarıda aç. Çıkar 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 bakalım neler çıkmış.
Güzel bir şey.
Ayrıştır bir kartları birbirinden. Üçlü üçlü mü bunlar? Tamam, bir tanesini çıkar. Elinde kalanları aç bakalım. Kameraya da göster hangi kartlar çıkmış. Ha bir dakika, ikili var burada.
Arkadaşlar.
Tamam, seninki de şu o zaman, üçlü. Şu an Ertuğrul'a çıkanlar buradan hala görmedik. Biz çeviriyorum arkadaşlar. Bakalım ne çıkmış. Ve Angelo, Clancy, Chuck. Sende Angelo var.
Evet, bu var bende.
Diğerleri yok değil mi?
Evet.
O zaman ben B alıyorum, sen Angelo alıyorsun. Evet, şu anda Ertuğrul geldi, ben de geldim. Hemen şuradan bir dakika özelliğimi seçmem lazım. Yok edilmek üzereyken düşmanları geri püskürtürsün ve kısa bir süreliğine hasar almasın. Bence bu güzel.
Bence de çok güzel bu arada.
Sen de seçtin mi özelliğini?
Seçtim.
Bu turda çift hesaplaşma oynuyoruz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Alıyoruz değil mi?
Alıyoruz.
Bu videoda hiç bu maçı kaybetmiyoruz Ertuğrul.
Tamam.
İlk oyunumuza girdik arkadaşlar. Oyun başlamadan söyleyeyim. Eğer videomuza like atmadıysanız hemencecik atabilirsiniz.
Biz de o sırada yükleri toplayalım.
Biz buraları hızlı hızlı geçiyoruz. Sizler like'ınızı atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ertuğrul'un içinden geçtiler. Beni de sıkıştırıyorlar Ertuğrul. Neyse çok fazla yükümüz yoktu. Onlar birbirini yesin. Ben şöyle arkadan destek vereyim. Nita. Nita. Üzerim bak senin. Nita. Yapma yapma.
Bak Nita, ben de oynuyorum Nita.
Ertuğrul doğdu. Şu Nita'nın bir aklını alalım ya. Bak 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 bak. Ne yapalım ona? Ama bak canını fulledi. Dikkatli olmamız lazım.
Gelsin o Nita, gelsin gelsin.
Oğlum hesaplaşmaya kaldık bunlarla. Al onu. Al onu. Nasıl hesaplaşma bu ya? Arkadan al, al onu. Helal be Ertuğrul sana be.
Yes!
Yes be. <laughs> İşte bu kadar. Çak kardeşim.
<laughs>
Şimdi yeni kartlarımızı açıyoruz. Bakalım bu tur neyle oynamamız gerekecek. Sandığımız da geldi. Hemen açıyorum arkadaşlar. Sandık ne kadar hızlı açılırsa içinden o kadar kötü bir şey çıktığını söyleyebilirim. Hadi gelin kartlarımızı açmaya devam edelim. Yeni paketimizi şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. Açıyorum. Şöyle açalım. İlk Ertuğrul bu sefer sen çek. İçinden çek böyle bakalım.
Şansım artık ne geliyorsa alabilirim.
Hadi alamıyorsun. Al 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 al. Tamam ben senin yerine çekeyim mi şöyle?
Çek.
Tamam Ertuğrul senin şansına bak, şu ikisinden biri geldi, tamam mı? Hangisi varsa sen de onunla oynayacaksın. Şu anda izleyenler gördü. Biz de bakalım ve İkisi de olmayınca arkadaşlar yeni karta geçiyoruz tabii ki.
İkisi de yok.
Ertuğrul şu anda yeni kartları sizlere gösteriyor. Yukarı kaldır biraz da Ertuğrul. Şimdi bize çevir bakalım neler çıkmış. Sende olan bir karakter var mı burada?
Bu Piper mı?
Hayır, o Melody. Onlar da mı yok sende?
Evet.
Ama Maisie bende var galiba arkadaşlar. O yüzden bunu ben kendi yerime alacağım. Bende Maisie var. Ve bir seviye. Ve daha önce hiç oynamadım. Hadi bakalım. Evet şimdi Ertuğrul'un şansına kocaman birleşik bir paket geldi. Ertuğrul buradan istediğini seçebilirsin. Yukarı kaldır biraz daha. Çevir bakalım bize neler varmış. Kesin sende olan bir karakter vardır. Edgar var.
Edgar'ı alırım.
Edgar'la mı oynayacaksın?
Evet.
Tamam, senin Edgar'ın kaç kupa?
Bakalım kaç kupaymış.
Hadi bakalım. Ertuğrul'un Edgar'ı beş yüz otuz beş kupa max seviye ve ben Ertuğrul'un yanında bir seviye sıfır kupa, hayatımda daha önce hiç oynamadığım bir karakterle oynayacağım. Ertuğrul işimiz çok zor ama zoru severiz. Hadi bakalım.
Artık bana kaldı her şey.
Hayır Ertuğrul, ben kendime güveniyorum. Daha önce hiç oynamasam da bu karakteri bir seviye olsa da umarım başlar başlamaz tek yemem. Sakın beni tek bırakma.
<laughs> Tamam.
Dul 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 dul. Çok fazla sandık toplayamadık ve şu anda kapışma başladı. Benim karakterim menzilli güzel bir karaktere benziyor. Bu arada gerçekten daha önce hiç oynamadım. Karakterimin neler yapabileceği hakkında bir fikrim yok. Ertuğrul ya meydanlara da giremedik. Aha aha hadi be az daha vuruyordum. Onun üstüne aha ulti at.
Brock var.
Sıkışıyoruz sıkışıyoruz sıkışıyoruz.
Ben öldüm.
Aa yapma, sen öldüysen ben ne yapayım Ertuğrul? Benim karakterim bir seviye.
Daha çok var gelmeme.
Aa beni çok fena sıkıştırdı bunlar. Beni çok fena sıkıştırdılar. Hayır beni çok fena sıkıştırdılar. Kaçmaya çalışıyorum.
Sıkıştım ya.
Ya Ertuğrul çok fena sıkıştım ya.
Ya ben de kaçarken öldüm ya.
Yapacak bir şey yok.
O zaman yine yeni paketimize geçiyoruz. Arkadaşlar taktiğimizde şöyle rastgele bir kart seçiyoruz. Bazı kartlar ikili, bazı kartlar beşli, dörtlü, üçlü yapışık oluyor. Çektiğimiz kartta kaç tane yapışık kart varsa onların içinden bir tane karakteri seçme hakkımız oluyor. Yeni paketimizi ben şöyle açıyorum Ertuğrul. Şöyle ortalardan bir şey çekeyim ki bir sürü yapışık kart olsun diyorum. Ben hepsini birden çektim galiba. Aa, üçlü üçlü. O ben bunu seçtim. Ben bunu seçtim, hemen size gösteriyorum. Çünkü altı tane yapışık kart var bunda. Çeviriyorum, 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 çeviriyorum ve bunların hiçbiri bende yok.
Yok hiçbiri.
Draco, Cordelius, Willow. Arkadaşlar bu nasıl bir şans? Hiçbiri bende yok. O yüzden buna geçiyorum şu anda. Bakalım bende veyahut da Ertuğrul'da olan bir şey var mı derken,
Bak şu anda bu paketin hepsi bende var abi.
evet, Ertuğrul'da şu anda bu paketin hepsi olduğu için Ertuğrul sen bu paketten bir şey seçiyorsun, tamam mı?
Tamam, ben o zaman şu ortadakini alıyorum.
Ertuğrul Berry'i alıyor arkadaşlar. Ben kendi karakterimi belirlemek için bir tane daha paket açacağım. Hemen bir diğer paketimi açıyorum. Yani otuz dokuz tane de şampiyonum var. Çok da az sayılmaz bence ama beceremedik. Şuradan bir tane bir şey çıktı. Bu ne? Aa, Stu, Stu bende var. Bak tek çektim, Stu geldi. Hadi yapalım. Benim Stu'm da bir seviyeymiş. O yüzden ben bunu birazcık yükselteceğim arkadaşlar. En azından bir dört beş seviye falan bir şey yapayım ki oynanabilir bir hale gelsin Ertuğrul.
Benim, benimki altı seviye.
Tamam, ben de altı seviye yapıyorum o zaman, eşit şartlarda oynayalım. Kostüm olarak da bal kabağı güzeldir. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hadi let's go.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിൽ.
Nasıl öldüğümüzü anlamadık. O adamı biz nasıl öldüremedik ya?
Adam çalıda pusuyormuş bize. A- Kötü oynadık.
Kötü oldu ya, kötü oldu. O zaman Ertuğrul sıradaki karta yine buradan devam ediyoruz, tamam mı? Bunun içinden, çünkü daha açmadığımız bir sürü şey var.
Hoho.
Senin adına çekiyorum şu anda buradan, tamam mı?
Tamam.
Burada sende olan bir karakter. Oh oh oh, kaç tane geldi?
Oha.
Aha, ikiye böldüm. Tamam, bu senin, bu benim, tamam mı?
Tamam.
Burada yine bende olan karakterler yok. Burada sende olan bir şey var mı Ertuğrul?
Bir tane bile yok.
O zaman ben alıyorum çünkü Maisie bende vardı. Tekrardan Maisie geldi. Kartlardan aynı karakterler çıkabiliyor. Ve senin şansına Ertuğrul şu anda açıyorum ve sende olan bir karakter var mı? Bakalım. Ve tekrardan Angelo geldi. Tamam, Angelo ile Maisie kombosu yapacağız. Var mısın?
Verim.
Ben ama bu karakteri de birazcık yükseltmek istiyorum arkadaşlar. Böyle olmaz çünkü çok düşük kalıyor. Ben bunu da bir altı seviye yaptım Ertuğrul. Böyle devam edebiliriz.
Ben yazdım kadere hüznü perişanı, sonu gelmez.
Burada bir olaylar var Ertuğrul. Burada birileri var galiba.
Orada sende filan gibi bir şey vardı.
Dur dur dur, şu yükü alırsam var ya iyi olacak. İhtiyacımız var ya. Karakter seviyelerimiz yüksek olmadığı için yüklere ihtiyacımız oluyor. Oraya müdahale et. Oraya müdahale et. Vur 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 vur. Menzilimiz çok iyi. Menzilimiz çok iyi. Helal. Kaç kaç, kaçabiliyor musun? Kaç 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 kaç. Kaç, bırak yükleri onun olsun, kaç. Benim ultim ne yapıyor? Ben de ultim ne yaptığını bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Ertuğrul niye benden uzaklaşıyorsun? Benle beraber oynaman lazım. Bak o adamın arkadaşını canlandırmasına izin veremeyiz. Hadi vur şuna. Vur bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Hadi Ertuğrul. Arkadaşı geldi. Helal, onu aldık. Bunun yükü yok, alırız. Yükü yok, alırız.
Allah bibiymiş, öleceğim öleceğim öleceğim.
Ölmezsin, ölmezsin, ölmezsin. Hadi bir tane daha, onu da aldık. Hesaplaşma mı? Ultimi kullandım ben, geri ittim. Vur şunlara. Vur. Vur, bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur.
Bir tane daha vur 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 vur. Helal. Tamam, sonuncuyu alırız ya. Gaz kaldı sonra.
Oho!
Dur dur, üstüne gitmeyelim. Bekle, sakin oyna. Sıkıştıralım. Aha sıkıştı, kendini sıkıştırdı. Oy, tek attı. Oho, helal be. Helal be Ertuğrul be.
Bir mermi attım, adam öldü.
Güzel. Hadi şimdi yeni kartlarımıza geçiyoruz. Hep turuncu paketleri açıyorduk. Birazcık da sarı paketler açayım dedim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hazır mısın Ertuğrul?
Hazırım.
Tamam. İlkini o zaman şöyle bir çıkardım. Şuradan ikimize de paketlerden açılan şeyleri al bakalım. Bu seninki Ertuğrul. Göster kameraya. Bakalım bu sefer değişik bir şey çıkartmayı başarabilecek miyiz?
Evet.
Çevir bize şimdi bakalım ne çıkmış derken. Jackie var mı sende?
Var.
Var mı?
Var.
Tamam, o zaman sen Jackie ile oynayacaksın. Benim şansıma... Oo, bir dakika. Benim şansıma da şunlar çıktı. Ne var şu anda? Bakmak istiyorum. Görüyorsunuz. Çeviriyorum. Aa, Crow çıktı. Sana çıksaydı sen de oynayabilirdin. Neyse Ertuğrul, sıkıntı yok. Sen o karakteri alıyorsun. Sende var mı peki şey?
Ney?
Jackie var mı?
Var.
Tamam, sen Jackie, ben Crow, devam. Karakterlerimizin seviyesi fena değil ama benim Crow'umun kupası birazcık yüksek. Ertuğrul, takım oyunu yapıyor muyuz?
Yapıyoruz.
Oyun bayağı kızıştı aslında şu an ama çok fazla bir kayıp yok. Hatta bütün takımlar hayatta şu an, onu söyleyebiliriz. Ertuğrul, benim yanımda oynamanı istiyorum senden. Çünkü görünmez olup beni indirmeye gelebilir. İki yükümüz var. Keşke biraz... Aa, hop ulti ulti attım. Hop hop hadi be.
Ben de ultiye basmıştım acaba. Attı mı ki?
Bence atmadın Ertuğrul ya. Ya ben böyle bir şey olacağını biliyordum da işte karakterlerimizin seviyesi çok yüksek olmayınca ve yüksek kupada oynayınca böyle şeyler oluyor. Neyse, daha sonra ağlarız, şimdi kart açmaya devam edelim. Bunun içine son iki tane kart kaldı Ertuğrul. Kendim için açıyorum bunları. Ve aa, ikisi de ayrı ayrı. Aa, Edgar ve Chester. Tamam ben, tamam sende Chester yok zaten.
Edgar'ım.
Ben Chester alıyorum, sen Edgar alıyorsun. Hadi bakalım Ertuğrul. İki tane güzel karakter geldi bu arada.
Ben bunu sevdim.
üç yükümüz var. Hemen hemen her takımda üç yükü var zaten. Aa bak, bir arkadaşı doğdun. Oo, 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 oo.
Çek.
Ertuğrul, ultini mantıklı kullan bak. Şunun üstüne ulti at bence ya. Dur bekle ama yakınlaş iyice. Me- e, atma, dur dur dur. Arkadaş orada bekliyor olur. Takım arkadaşı Shelly ise falan tek atabilir sana. Şunu şöyle bir arkasından gidelim Ertuğrul o zaman. Aha. Aa şunu araya al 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 al. O ölmedi mi ya? Frank geliyor, kaç ondan kaç. Ondan kaç Ertuğrul. Oo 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 oo.
Mermileri zehirli.
Evet ben ölmeyeceğim. Oo nasıl öldüm?
Sana mermi değdirdi, zehirlendin.
Ama yani üç bin vuran mermi mi olur? Tamam, ben sanırım çok fazla ciddiye almıyorum arkadaşlar. Bundan sonra çok daha ciddi oynuyoruz Ertuğrul.
Tamam.
Sarı kartlardan açmaya devam ediyorum şu anda. Sarı kartları sevdiğim içinden güzel eğlenceli karakterler çıkıyor. Şöyle bir çıkarım yapıyorum arkadaşlar.
Ben
Şöyle bir bakalım Ertuğrul, sana veyahut da bana ne çıkıyor. Bak şu üçe üç böldüm. Bunlar senin, tut göster bakalım kameraya neler çıkmış.
Bana çıkanlar bunlar, bakalım ne var.
Ertuğrul çevir bakalım, farklı bir şeyler çıkmış. Bak!
Bas!
Oo çok iyi.
<laughs>
Bakalım bana neler çıkmış. Şöyle önce sizlere gösteriyorum. Aa, bir dakika, burada birkaç tane var. Benim şansıma böyle bir şey geldi arkadaşlar. <laughs> Tamam, şu anda ben bakıyorum ve buradan Rico mu Carl mı Penny mi? Zor bir seçim ya. Tamam, ben de Rico oynuyorum o zaman. Rico'm da bir seviye, o yüzden bunu da birazcık yükseltmem gerekiyor arkadaşlar. Şöyle hemen Rico'yu da altı seviyeye çıkaralım. Oyuna hızlı başladık ve killlerimizi de aldık şöyle. Ertuğrul sen onları yersin yersin yersin.
Dur dur dur, canımızın fullenmesini bekleyelim.
Ya senin zaten canın on iki bin Ertuğrul ya. Neyse dur geri kaçalım birazcık. Onlar birbirlerini yesinler. Şöyle şöyle şöyle. O Leon'u aldık mı? Aldık. Çok onu da yüklerini al Ertuğrul. Birazdan ulti atacağım ben. Şöyle bir ulti atacağım şuna. Hop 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 hop. Oğlum bu fena bir karakter. Tamam. Ertuğrul tüm yükleri sen topla. Hesaplaşmaya kaldık. on iki yüküm var ama benim doğumumu beklersen daha iyi olabilir. Çalın içinde bekle.
Bekliyorum abimin doğmasını.
Hatta aşağıdalar. Tamam yürü artık üstlerine. Yürü. Alırsın. Dal ona. Ultin yok mu? Ultini doldur birazcık. Sen her türlü alırsın onları Ertuğrul.
Tamam. on iki yüküm.
O nerede? Nereye kaç? Aha tamam git al onu. Git al. Yardım.
Söyleyeyim.
Hoppa. Çok güzel. Diğeri de yukarıda bir yerdeydi. Bak şuralarda bir yerde.
Abi onu bana sal, ben ultiliyim.
Aha gel gel gel. Ertuğrul benim almam lazım onu. Ben de şöyle bir şeyler yapsam. Hoppa.
<laughs>
Ya Buzz gerçekten arkadaşlar normal değil. Çok güçlü ya.
Ya çok güzel ya.
Hadi yeni paketimize geçelim. Bunun içinde son bir tane kart kalmış Ertuğrul. Hatta bir tane mi bakayım, iki tane kalmış. Senin adına mı benim adıma mı?
Benim.
Tamam, şu anda kameraya gösteriyorum. Bu iki kart tamam. Kimde varsa bu karakterler onda olsun. Şöyle önce sizlere gösterdim. Çeviriyorum ve Ertuğrul Barley. Barley ile oynayacaksın. Ve benim de burada arkadaşlar çevirmediğim üçlü kart kalmış. Buna bakıyorum ve Max. Bende Max vardı. Yeni açmıştım. Max vardı bende. Aha da Max'im var. Çok güzel. Ama bu Max'e de birazcık seviye basmam lazım. Vallahi oynamayacağım bütün karakterlere seviye basıyorum şu anda.
Benim Barley'm yedi seviye.
Tamam Ertuğrul, ben de Max'imi altı seviye yaptım. Alır mıyız? Ya bu arada bir şey diyeyim mi? Çok zor karakterler biliyor musun? Senin Barley'nin kupası da fena değil. Hadi yapalım. İnanıyorum sana be, yapacağız be.
Yapacağız. Çok kolay olacak bu iş.
Ertuğrul'u indiren biri vardı burada. Beni de indirecek galiba Ertuğrul. Adam çok fazla vuruyor ya. Şu çalıların içinde bir olay var galiba. Hop şöyle. Oha birileri iniyor. O adam bak arkadan bize sıkıntı çıkaracak ama Ertuğrul ya. Onu bir an önce indirmemiz lazım bak. Çok yakınında durma. Onu uzakta kal, uzakta kal. Adama çok fazla yük verdik Ertuğrul ya. on yük oldu oğlum adam.
Bu saatten sonra artık adam on, yirmi, otuz, kırk.
Bu saatten sonra önüne gelen tek atacağı için <laughs> yirmiye de gider, otuza da gider.
<laughs>
Ben seni bekliyorum şu anda. Bak orada bir Nani var. Oğlum Sam Nani'ye tek attı ya. Sam yük kasmaya devam ediyor ve Sam'in takım arkadaşı Nani'ymiş. Bir dakika. Bu Nani bize tek atar ki. Ertuğrul biz son ikiye kalmayı oynasak yine iyidir biliyor musun? Dur şuradan yük mük toplamaya. Bak o seni indirebilir o karakter. Görülmez görülmez olup gelecek galiba yanımıza. Oyunda bir sürü Nani var. Bu hiç hoş değil. Her an tek yiyebiliriz. Çünkü Ertuğrul nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun Ertuğrul?
Canım çok azdı.
Tamam, ben yine şöyle bir şeyler yapayım. Burada birileri var mı? Yok. Onlar kendi işiyle kapışıyor. Şu anda bizi hafife aldıkları için çok uğraşmıyorlar bizle. Oğlum o adamlar o yükleri de alırsam. Oha! Dur. Oğlum o adam yirmi yük oldu.
<laughs>
Dal çabuk dal şuna. Çabuk dal, çabuk dal, çabuk dal, çabuk dal. Onu oradan çıkartmamamız lazım.
Ulti atacağım ona.
Vur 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 vur. Çabuk takım arkadaşı gelmeden, takım arkadaşı gelmeden vur. Vurmaya devam et, vurmaya devam et. Ertuğrul onu aldık aldık.
Benden fazla sen hasar vuruyorsun.
Alamadık alamayız yani, öyle söyleyeyim ben sana.
Ben de...
Allah Ertuğrul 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 Ertuğrul.
Allah.
Yok ya, yok ya. Adam o kadar güçlü ki yani. Elimden geleni yapıyorum Ertuğrul şu an ama.
Bir adamın bir vuruşa bak.
Elimden geleni gerçekten yapıyorum ama yok, olmuyor ya.
Adam yirmi iki yük olmuş.
Adam yirmi iki yük olmuş.
<laughs> Ne alaka?
Ben bunu nasıl alayım? Ben bunu nasıl alayım?
Evet, ulti.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi ya, yok, yapabileceğim her şeyi yaptım arkadaşlar, görüyorsunuz ama biz ama bu adamın yirmili yüklere ulaşan oyunun başından şakasını yaptık, gerçek oldu. sıfıra beş oynamayı nasıl becerdin? <laughs>
<laughs>
Hemen yeni paketler, hemen. Ertuğrul bir tane de kırmızı paket mi açsak ya? Şu kırmızı paketlerden açalım gitsin değil mi?
Gitsin açalım. Ne çıkıyor?
Paketimizi şu anda açıyorum arkadaşlar. Açamıyorum arkadaşlar. Dur Ertuğrul dur.
Ya ben aynen böyle açacaksın.
Tamam dur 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 dur. Hemen çıkarıyorum şu anda. Hop şöyle bir çıkardım. Bayağı da bir kart çıkardım içinden. Hemen ikiye bölüp Ertuğrul'la bana vereceğim. Ertuğrul şunlar senin. Göster kameraya. Altılı olanı da kendime aldım. Çevir bakalım ne çıkmış. Sende olan bir karakter var mı?
Dur paketi düşürdüm. Hiçbiri bende yok.
O zaman Ertuğrul ikimizin adına ortak bir şekilde ben şunu kaldırıyorum. Tamam mı? Hangimizde hangisi varsa, hatta bak ikiye bölündü şu anda.
Bende bu var.
Ha tamam, Berry oynayacaksın. Ben ne yazık ki paketin içinde kalan kartlardan bir tane daha açacağım arkadaşlar. Şöyle son iki tane daha kalmıştı. Bakalım bunlar bende var mıymış? Hangi kartlar umarım güzeldir ve...
Tara veya Sutu.
Aa Sutu. Ya Sutu ya. Tara o kadar iyi değil Ertuğrul. Bende ikisi de var. Tara da var, Sutu da var ama Sutu altı seviye. Tara bir seviye. Sutu Ertuğrul, Sutu Sutu Sutu.
Tamam ben de alıyorum karakterimi.
Tekrardan hızlı başladığımız bir oyun daha Ertuğrul. Şöyle şunu alalım. Yukarıda elemanlar geliyor. Eleman. Oo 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 hop. Hop kaçtım kaçtım kaçtım.
Ben de kaçtım.
Oğlum orada çok fena bir V S var Ertuğrul. Oyunu kazanabiliriz orayı alırsak. Ölmemem lazım. Hop hop hop. Kaçtım sonra. Tamam, canımızı dolduralım. Bizden biraz daha fazla yükleri var ama sağda solda sandıklar kalmış olabilir Ertuğrul. Onlara mı baksak ya? Oo çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin.
Ben aldım.
Yükleri topla.
Yedi yüküz.
Bak şurada olabilir takım arkadaşı var. Şu çalının içinde olabilir Ertuğrul. Buralarda bir yerdeydi. O da yük toplamaya mı gitmiş acaba? O da yük toplamaya gitmiş olabilir. Bir yerlerde saklanıyor olabilir.
Kesin gizli bir yerde arkadaşını doğurmayı bekliyor.
Olabilir Ertuğrul. Geri mi gitsek ya alalım?
Orada orada seviniyor.
Oo Leon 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 Leon. Hop vur şuna bir tane. Aa takım arkadaşı mı doğdu onun? Dynamite gel buraya.
Dynamite'ı bana salsana.
Ben mi yerim sen mi yersin? Ertuğrul yiyecekmiş. Ben şöyle korkutayım birazcık. Bak ultisini yeme kafana. Ertuğrul Ertuğrul.
Bu ne ya?
Ertuğrul ben dalıyorum. O zaten oraya sıkıştı. Arkadaşını sen doğursan ne olur. Tamam Leon'u sana bırakıyorum. Al bakalım Ertuğrul. Vur bir tane. Görüşürüz. Bu kadar kolay.
<laughs>
Sen bugünü... Oo yedi kilo almış Ertuğrul. Oha. Helal koçum abi.
Neredeyse takımı ben taşımışım.
O zaman şimdi de bir tane mavi paket açmaya karar verdik arkadaşlar. Hadi paketimizi açalım. Bakalım sevdiğimiz karakterlerden çıkacak mı?
Güzel bir şey çıksın lütfen lütfen lütfen.
Tamam Ertuğrul, şu an şunu sana veriyorum, tamam mı? Bu senin için altılı paket.
Tamam.
Önce şu üçünü göstereyim hatta, bekle. Bu üçünden oynamak istediğim bir şey var mı? Angelo var. İstiyor musun?
Olur.
Bir de diğeri de şuydu zaten. Burada neler varmış? Buradakiler sende yok. Tekrardan Angelo oynuyor Ertuğrul. Benimkilerse bunlar. Umarım bende olan bir karakter vardır derken Maisie var. Tamam, Angelo Maisie tekrardan. Aynı kartlardan bu arada çıktığı oluyor, onu söyleyeyim. Ama yapacak bir şey yok. Biz devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Ertuğrul bak burada bir sürü elemanlar var. Onu aldık. Şunu al. Şu, o, o, o yükleri ona verme. Onu almamız lazım. Onu almamız lazım. Vur bir tane. Helal sana be. Hesaplaşmaya kaldık direkt. Burada bir yerdeydi galiba o diğerleri. Bak az önce ben... Aha aşağıda. Gel gel Ertuğrul, şunu çıkarmayalım oradan. Şunu oradan çıkarmayalım.
Spike.
Spike. Ertuğrul da. Oğlum Spike.
Spike.
Spike yok et. Spike'ın takım arkadaşı da doğdu. Allah Ertuğrul ne yaptık biz ya? Karşıda da Angelo var. Oğlum bu çok fazla vuruyor.
Wow, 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 wow.
Spike benim kafama ulti atmayı bekliyor galiba.
Abartmaya gerek yok.
Hadi Ertuğrul geri gel artık. Geri. Oha ben de çok vuruyorum bu arada. Dur dur dur, alacağız onları, alacağız ya, alacağız ya. Hop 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 hop.
Nerede o?
Aha ulti attı. Ertuğrul gitme, Spike'ın dibine gitmek istemezsin. Ertuğrul Spike'le birebir atıyor şu anda. Angelo da geldi. O anda Angelo gitti. Spike alır mıyız? Vur kafasına. Vur. Aa çok kötü oldu bu ya.
Hadi alırsın.
Hadi.
Can canı bir kalmıştı. Sen ne diyorsun?
Ama Ertuğrul dur, alacağım onu zaten. Çat çat çat. O işte bu. Oğlum benim menzilim bayağı uzun ve bayağı fazla vuruyorum. Ben bu karakteri sevdim.
Ben de.
O zaman bir tane de ben gri paket açalım diyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Açıyorum Ertuğrul gri paketimizi.
Ben gözlerimi kapattım.
Bak ben şöyle yapacağım. Bunda ben direkt bütün kartları açacağım Ertuğrul. İçinden istediğimizi seçelim, olur mu?
Olur.
Direkt arkadaşlar en başta ben bütün kartları çıkarıyorum. Evet, teker teker göstereceğim şimdi, bakın. Şu ikisi var. Neymiş bunlar? Surge ve Amber. Ben Surge'ü oynayabilirim. Kalanları gösteriyorum şimdi. Şuradan oğlum dokuz tane falan birbirine girmiş. Bunlar ne böyle? Yok yok burada, yok yok. Kameraya sığıyor mu bilmiyorum.
<laughs>
Şöyle gösteriyorum arkadaşlar, hadi karakterimi seçelim. Oğlum oha!
Oho!
Frank. Frank'i seç.
Frank, Bibi, Barley.
Ertuğrul sen Frank'i al, ben Mortis alayım, nasıl?
Çok güzel işbirliği olur.
Hadi yapalım. Oy, kupalar da yüksek, karakterler de yüksek Ertuğrul. İnanılmaz bir ikili olduk ama var ya, biz fena ezeceğiz bence adamları.
Birinciyiz bu tur.
Ertuğrul içeride de bir Frank var, şunu alalım. Şunu almamız lazım Ertuğrul. Bunu almamız lazım.
Frank.
Zınk diye geldim.
Arkadan Edgar var, bana yardım etmiyor.
Allah! Ertuğrul sen niye kapışmaya daldın ki, ben anlamadım zaten seni ya.
İkiye tek dalıyorum abi.
Niye dalıyorsun işte, sıkıntı o, niye dalıyorsun?
Ya Frank'le dalayım derken Edgar ya.
Ben de kaldım, ben de kaldım Ertuğrul ya. O kadar güzel bir takım gelmişti Ertuğrul. Niye dalıyorsun direkt?
Hayır, ben Frank'le kapışırken arkadan Edgar saldırdı. Sen de o sıra kaçmışsın.
Peki sen niye Frank'le kapışıyorsun ki? Bu tur bence bir daha oynanır Ertuğrul. Tadı damağımda kaldı benim ya.
Benim de kaldı.
Ertuğrul alana giriyor muyuz tekrardan?
Giriyoruz.
Hop ben şöyle yaptım, yükümü aldım. Ben yük alıp çıkıyorum. Ben yük alıp çıkıyorum. Canımızı fullemeden hareket etmeyelim Ertuğrul. Tamam bak. Önceliğimiz adamlar. Yükleri her zaman alırız. Adamları her zaman alamaya. Oo! Yardım yardım yardım. Yardım yardım. Ertuğrul o yükü al, o yükü al, o yükü al. Tamam çıkmamız lazım. Bekle, canım çok az, canım çok az, canım çok az. Piper var. Leon sen ne yapıyorsun kardeş? Leon ne yapıyorsun kardeş sen? Şuna vur bir tane, vur bir tane, onu da aldım. Ben öleceğim mi? Ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim.
Kaç kaç kaç.
Lütfen ölmeyeyim, lütfen ölmeyeyim.
Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum.
Orada birileri doğdu. Oğlum Mortis var ya, kaçmak için tasarlanmış resmen ya. Fena kaçıyor. Gel bakalım Piper bana. Gel bakalım. Sen ne yapıyorsun burada kardeş? Sen ne yapıyorsun burada kardeş? Hop şöyle bir tane daha. Sana Piper ulti attı kaçtı. E Piper daha sonra nasıl kaçacaksın? Hoppa. Hoppa. Ertuğrul bu Piper almamızı sıkıştır. Ben buradan gidiyorum, sen yukarıdan sıkıştır. Aynen aynen. Oha! Sen tekme attın Piper'a, ben mi yanlış gördüm?
Tek attım Piper'a, ne olmuş, kolay işte.
Ama hala dört takım var Ertuğrul, yanıma gelmen lazım. Ov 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 ov. Neyse ben bunu alırım. Yüküm çok fazla, o kadar da korkmama gerek yok. Sağda solda birileri varmış. Şöyle bir bakalım. Ertuğrul çalı kontrolünü almamız lazım.
Ay, Leon var, Leon var, Leon var.
Var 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 var. Hop dur dur.
Oh! Ben az önce orada ne yaptığımı gördün mü?
Dur dur ben bunu alırım. Ben bunu alırım. Bilmiyorum Ertuğrul, ben de tek atıyorum ki herkese. Çok fazla yükümüz var.
Ben bayağı bir tek attım herkese.
Ama dur dur, beni tek bırakma. Beni tek bırak. Oha!
Frank'in gücünü gösterdim herkese.
Bak kit var şurada. Şurada kit var. Hop siz gelin bakayım şuraya. Hop hop. Ertuğrul yardım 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 yardım. Sen de gel bakayım kardeş, sen bir gel şuraya.
Çok kolay oldu bu orada.
Ya Mortis Frank işte böyle oynanır Ertuğrul ya. altıya sıfır dörde sıfır çak bir adamsın be. En azından içimizde kalmadı diyoruz ve videomuzun burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Umarım izlemekten keyif almışsınızdır. Daha fazla kartlı challenge için bol bol like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.